Oy, kedi böyle doğmuş. Oh.
Run.
Ay arkadaşlar video çekmeyecektim ama artık çekiyorum. Başımıza gelmeyen kalmadı bir günde. Yemin ediyorum. Tırnak yaptırmaya geldik Bakırköy'e. Yolda tam bilmiyoruz ama işte.
Az önce salonda mıydık?
Ay. <laughs> Atarım yani. Şey sanki biraz yarım kalmış.
Şey ya çıkıyor gibi böyle.
Onlar. Evet Elif Hanım. <laughs> Evet Elif Hanım bir türlü tırnak seçemedi. Şimdi o tipte yapacağız. Şimdi ben buraya yazıyorum ekrana. <laughs> Bu seç. Şu. Kedi gözü.
Derine yazılmış kızım.
Sanki sen diğerini istiyorsun gibi. <laughs> Elif. Evet, değil mi?
İleride belki YouTuber ve vlogger ve vlogger olur.
Oy, yandan çizim. Bakınayım sana. Tırnaklarımı yaptırdım. Aşırı güzel duruyor. Değil. Ay seninkiler de çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar benimkiler de böyle ay. Benimkiler de böyle sade bir şey oldu. Arkadaşlar ben şimdi ilk defa tırnaklarımı yaptırdığım için şey yaptım.
Dur bir dakika.
Bu arada makyajım saçım başım hep dağılmış, kusura bakmayın. Bugün gerçekten çünkü başımıza o kadar çok olay geldi ki artık yani o şey benim bu arada içindeki.
Tam içine koyacağım şunu.
Artık başımıza o kadar olay geldi ki buraya gelene kadar, çünkü biz ta karşıdan karşıya geçtik falan, öyle bir şeyler yaptık. O yüzden çok fazla olay geldi yani başımıza.
20
<laughs> O yüzden de artık saçım başımızın dağılması normal yani. Makyajım bile çıkmış baksana. Dudağım yok.
Biliyorum benim kartım yok.
Ay çok güzel oldu. Ben şimdi ilk defa yaptırdığım için
Daha güzel geliyor.
<laughs> İlk defa yaptırdığım için daha sade bir model tercih ettim böyle.
Gel çay çek ya şurada. Çay ocağı.
Elif de işte şey ekledi. Ne ekletmiştin sen?
Kedi gözü tırnağı. Ama şu an çok değişik duruyor.
Ha, kedi gözü tırnağı yaptı. Evet şu an çok kamerada belli olmuyor ama neyse.
Öyle değil. Neyse hadi gel.
Arkadaşlar bugün başımıza neler geldi neler yani. Video çekmeyecektim. Ama sonra dedim ki çekeyim bari. Elif Hanım buna makyaj yapıyor.
Ne yap? Geleceğimden
Bir yandan bakış atıyorum. <laughs> Elif'inkiler. Benimkiler de böyle. Bakırköy'e geldik. Ay kameramanım.
şu an yarın görürüz.
Hiçbir yerde 104 bulamıyoruz. 104 KM.
Yarın
Evet sabahtan beri açız ve çok uzun yol geldik. <laughs> Yemin ediyorum yani.
nerelerden geldik?
Bütün şehri gezdik resmen. Evet şimdi AVM'ye gireceğiz. Evet Bakırköy'deyiz. Böyle bir AVM.
Uy, kedi böyle doğmuş. Oha.
Kendi şey sanıyor.
Oha lan. Vallahi
Kendi şey sanıyor.
<laughs> Matrix kedi.
Ay şu günah ne ya?
Ha, buna diklenmiş. <laughs> Dınının. <laughs> Atlı karınca var. Elif, beni atlı karıncaya bindir. Elif bindir beni. <laughs> Beni bindir. Beni bindir. <laughs> Ne oluyor lan? Kafam yok oldu. Arkadaşlar biz bir oturalım, size başımızdan geçen her şeyi anlatacağız. Tabii yer bulabilirsek. Boş gibi evet.
Aa şey var işte. Aynı Gebze'ninki. Oha.
Harbi. Bu AVM'ye ilk defa geldim orada. Ama bu ne çok tatlı. Biz yiyemeyiz ki.
My life be like.
Evet arkadaşlar. Şimdi sonunda bir yere geldik ve oturuyoruz. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur.
Ağırlık
Evet, şu an tırnaklarıma hala alışamadım çünkü ilk defa yaptırdım. Ama çok güzel duruyor. Çok beğendim.
Valla telefonum gidiyor.
Şimdi biz başımıza bugün gelmeyen kalmadı. Yani 5-6'dan fazla aktarma yaptık ve metro yaptık birkaç tane. Metrobüs yaptık, minibüs yaptık falan filan, bayağı bir şey yaptık yani.
Marmaray'a geldik.
Evet. <laughs> Neyse, burayı da biz hiç bilmiyorduk. Elif bana gidelim falan dedi. Bir de ben de yaptırmak istiyordum protez tırnak. Şu an çok güzel duruyor. İşte denemiş oldum. Ben de uzun süredir yaptırmak istiyordum. Neyse, bugün başımıza gelenleri anlatıyorum şimdi. Bugün minibüse bindik. Minibüste bütün yollar kapanmış meydana giden. İkincisi metroda cüzdanımızı düşürdük ve tam bize söylerlerken kapı kapandı. Sonra bir durak gittik, tekrar geri yeni kapı tarafına gitmek zorunda kaldık. Oradan tekrar cüzdanı aldık falan filan. Bir de bütün bizim paralar, her şey cüzdanın içinde yani. Kartlar falan filan. Kötüydü bayağı. <clears throat> Neyse. Ondan sonra yeri falan bulamadık. Gittiğimiz yere tekrar gitmek zorunda kaldık falan filan. Böyle bayağı şey yaşadık yani. Bilmiyorum, neyse şu an en azından tırnaklarım iyi. Çünkü maşallah diyoruz.
İlknur dedi ki gitmeyelim.
Böyle bir anda ya zaten çok geç kaldık. Biz bu arada normalde 4 gibi falan anlaşmıştık nail artçıyla. Ondan sonra 4.30'da falan bir baktım metrodayız. Bu olaylar falan yaşanıyor işte, cüzdan olayları falan yaşanıyor.
Biliyorum mail.
Ondan sonra işte yaşandı. Ondan sonra tekrar bindik falan, bir de bayağı uzun duraklar var falan. Ondan sonra tekrar metroya bindik. Tekrar metro yaptık. Oradan da minibüs yaptık. Minibüs bekledi falan. Minibüs zaten yolları şey olmuş derken çok yani zaman kaybettik. Sonra 4.30 dedik. 4.30'dan sonra da 5 gibi, hatta 5.30'da yetiştik değil mi?
Evet.
5.30'da yetiştik biz.
6'da oradaydı.
Ya iyi ki, aynen. İyi ki bu arada bizi beklemişler. Yani beklemezler diye çok fazla anksiyete yaşadım.
Biraz daha beklerlerse.
Full koştuk. En başta da zaten çok az çekebildim o koştuğumuz yere. Öyle.
Nasıl yapacağım? Bebeğim rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Evet şimdi daha güzel belli olur bence. Benimki böyle sade oldu. Elif'inki de böyle güzel oldu. Çok güzel duruyor ya. Ama benimki niye böyle çok şey duruyor bilmiyorum. Ama çok güzel. Ben tavşan dişi... <laughs> Tavşan dili istedim. Böyle biraz daha hani güzel hafif pembiş dursun istedim.
İlknur niye seviyorum biliyor musun?
Güzel.
Bak mesela benim tırnaklarım böyle biraz geniş ya. Mesela bak. Bak görüyor musun? Farklı çünkü seninkiler biraz da küçük. O yüzden de büyük böyle.
Evet benim tırnaklarım daha küçük galiba sana göre. Ama güzel oldu yani. Ne? Alacağım şuraya.
Bütün hepsini yiyeceğim valla.
Evet Elif harbi kız oldu. <laughs>
Acıktım acıktım.
Ben de bu arada. Ve biz gelene kadar o kadar yol çektik ki size anlatamam yani şu an.
Bir kahve, bir parça kurabiye.
Evet geliyor gelmekte olan.
Turşu hoş bir tane.
Evet. Mutlu musun? Evet çok mutluyum. Ben de. Bugün gerçekten bütün felaketler bizi buluyor. Ne istediysem tam tersi oldu. Tırnaklarım güzel ama tam eşit olmadı. Az önce de büyük patates istedik, küçük geldi falan. Ya bugün gerçekten bir gudubetlik var üstümüzde.
Ya bak şöyle dediğin için oluyor zaten bunlar.
Evet var. Evet tırnağını.
Ay İlknur limonlu ya bu.
Ne?
Berat Resulallah.
<laughs> Bugün bak ne istersek tam tersi oluyor bak.
Yok benim.
Şeftali istedik, limonlu geldi. Bir tanesini daha büyük istedik, küçük geldi. Tırnağım falan.
Yok ama benim tırnaklarım tamam. <laughs> İstediğim tırnağım oldu zaten.
Korkaklar onlar, bizi durduramazlar.
Haklar onlar. Allah susturamazlar.
Evet şu an saat...
Aa bu ne lan gerçekten?
Oha harbiden. Şu an saat 9.30 oldu ve biz yemeğimizi falan yedik. Şimdi eve gideceğiz. Gerçekten o kadar yorgunum ki. Bu arada Elif benden uzun değil. Bir basamak üstte.
Uzunum arkadaşlar.
Hayır bir basamak üstte.
Uzunum.
Neyse evet öyle. Şu an bir mağaza gidiyorum. Abi burada değişik değişik mağazalar var.
Bir daha anlatayım ya bak.
Orada gerçekten başım falan o kadar çok ağrıyor ki. Çünkü bugün çok fazla talihsizlik yaşadık arkadaşlar. Size ben ana burası ters.
Ay.
Bak yine yine yine. <laughs>
Bak İlknur sen böyle dediğin için böyle oluyor.
Hayır hayır vallahi.
Hayır abi kötüyü çekiyorsun.
Ya bugün gerçekten bak çok fazla talihsizlik yaşadığımız için artık ben de yani arkadaşlar çok yoruldum falan.
Kötü müsün nesin? Şöyle kuş oldum uçtum ya.
<laughs> Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Bunları gene zevksizdir bu arada. Çok kötü.
<laughs> Aa, harbi güzelmiş kız bunlar.
Ay. Ne kadar güzel.
Bilmiyorum. Evet şey siz model Elif Nur Hanım'sınız. Durun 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 durun.
Çekiyorsun.
Hayır hayır. <laughs> Ne?
Çekmesene kardeşim.
Çekeceğim, sizi dava edeceğim.
Çekme oğlum.
Sizi dava edeceğim.
Ben seni çekeceğim. Bedelini ödeyeceksin kanka.
Dava edeceğim. Sen ödeyeceksin.
Bedel.
Siz benimle böyle konuşamazsınız.
Bedelini ödeyeceksin. Sen kimsin lan?
Sen kimsin?
Aa, harbiden çok tatlı.
Saat 9.30
AVM kapanıyor ve biz hala şey yapmıyoruz. Gözümün önünden kayıp gidiyor. Hayır. Hayır.
Görüşürüz diyeceksin İlknur'cum.
Hayır.
Görüşürüz.
Ne?
İstersen çocuğum. Ay ne kadar tatlı.
Bu bir yasak aşk öyküsü, çok da acıklı. <laughs> Anam bu ne lan?
Şöyle Türk çocuğum aslında.
İşte bak. Oo, GS'liler şu an yorumu doldursun. <laughs> Ya. Ay, İran çocuğu Roblox şeyi var bu arada. Güvenliğe sorsana. Şeyi nerede yapacağız? Sorsana. Sunum sunum sunum. Kime? Şu hele hele iğrenç.
Köpekli şarkıyla beraber üzgün.
Evet. O çok soğuk dondum.
Göreve gitmekte olan
Şarjım 8. Tamam şaka, şarjım 8. Nerede çok uykum var. Saat 11.